Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte çay saatinize çok yakışacak ıspanaklı tepsi böreği yapıyoruz. Ispanaklı tepsi böreği için malzemelerimiz 4 adet yufka, zeytinyağı, 2 tane yumurta, 150 gram beyaz peynir, 2 soğan, 1 su bardağı süt, karabiber, tuz, 500 gram ıspanak. Soğanları yemeklik doğruyoruz. Zeytinyağlı tavada pişirmeye başlıyoruz. Bu sırada yıkanmış ıspanakları da doğruyoruz. Soğanların içerisine ekleyip karıştırıyoruz. Tuz, karabiber ekliyoruz. Peyniri ilave ediyoruz. İç harcımız hazır. Böreğin sosu için yumurta, zeytinyağı ve sütü bir kapta karıştırıyoruz. Bir bütün yufkayı tepsinin dışına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. İçine kırpık yufka parçalarını ekliyoruz. Sosumuzdan ekliyoruz. Yine yufka ekliyoruz. Bu şekilde ortaya gelene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar yufka koyuyoruz. Sosumuzdan döküyoruz. En üst katta dışarıda kalan yufkaları üzerine kapayarak börek şeklini veriyoruz. 180 derecelik fırında 25-30 dakika pişiriyoruz. Böreğimiz hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun.